Arkadaşlar, hemen hemen İstanbul'daki bütün kiralık evleri gezmiş bulunuyoruz. Armudun sapı, üzümün çöpü derken listem dahili ve haricindeki hiçbir evi beğenmediniz. Kesemize veya öncelikli tercihlerimize uymadığı gerekçesiyle olumsuz görüş bildirdiğiniz için bu yılda yurtta kalacağız demektir. Durum özetle bu.
Özet buysa ana bülteni bir düşünün.
İstanbul'un havası suyu bizim buralara benzemez. Gözünüzü dört açın. Suyu sıcaktır, soğutmadan içilmez. Havası desen kışlar sıcak ve kurak, yazlar ılık ve yağışlıdır. Orta kesimler yıldız ve poyraz, dış kesimler karayel eser.
Resmi dil ne peki?
Erdül'den Türkçe konuşulur.
Duruma bir açıklama getirmek isteyen var mı?
Bize uygun evleri kiraya vermiyorlar.
Ayten haklı. Bize uygun evleri genellikle malikane olarak zenginlere satıyorlar.
Ay ne komik. Mütevazı olacağız diye harabelerde oturamam ben. Hem sen kendine bak Rüya. Kaç eve girdiysek ruhsuz burası, ruhsuz burası diye tutturmadın mı?
Evet, hepsi ruhsuzdu.
Güzelim, birine he deseydin ben her gece oturup ruh çağırırdım senin için.
Ya Armağan!
Cansu.
Tamam ama her şeyden de korkar.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Emlakçılığa başlayabiliriz. Sizde girişimci ruh yok be. Ben oturup en iyisi girişimci bir ruh çağırayım.
Armağan!
Cansu. Evet kızlar. Birlikte bir ev tutma düşümüz burada sona eriyor. Okul başlamadan gidip yurda kaydımızı yaptıralım bari. Değişik önerisi olan?
Ben ağlayacağım.
Değişik bir önerisi olan dedi. O senin her zamanki önerin.
Yurda dönmektense karşımıza çıkan ilk kiralık eve tutalım derim.
3 gündür her yeri gezdik. Karşımıza bir ev bile çıkmayabilir. Hele kiralık. İşte o mucize olur.
Kızlar.
Ne var?
7 numara.
O da nedir?
Mucizenin diğer adı.